Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu çok hayranı olmasına rağmen dini stand-up yaparak kullanan ve dinden müthiş para kazanan Türkiye'nin en popüler din adamlarından birinin videolarını inceleyeceğiz. Ve bununla ilgili ben sizden sadece düşünmenizi isteyeceğim. Bu videolardaki bu nur yüzlü, e, sakallı, medrese eğitimi görmüş, çocukluktan bu medreselerde yetişmiş insanların konuştukları acaba ne kadar Kur'an'a uyuyor? Ya da düşünmek ister misiniz? Çünkü insanlar konu dinse düşünmüyorlar. Okuyor, mühendis oluyor, doktor oluyor, bir açık beyin ameliyatı bile yapabiliyor. Ama bu insan evine giderken ineği görünce önünde eğilebiliyor. Çünkü Hindu. Ya da adam astronot oluyor, aya çıkıyor fakat dini inancındaki çelişkiyi görmüyor. Benim bu videoyu size göstermekteki kastım, üç ayrı video izleyeceksiniz parça parça. Ee, kendi fanatikleri, bu hocanın hayranları ne dersek diyelim, hocama laf söyleme, yüzündeki nuru görmüyor musun diyorlar. Ee, ben de yüzündeki nurla değil de söylediği sözün manasıyla ilgileniyorum. Buyurun hep beraber dinleyelim. Bu birinci videosu.
Aklı kenara koymadan, vahye uymadan cennete gidemeyeceğiz. İyi ki okumamışım okul falan ya. İyi ki okumamış. Belki ben de çok sivri bir akıllıyım ya. Ben de Kur'an'ı bir inceleyelim derdim yani şöyle. Öyle manyaklığın <laughs> sınırı yok ki. İyi ki okumamışım. Şu okullar nasip olmamış. Şu diplomalar nasip olmamış. Allah'ıma ne kadar hamd etsem azdır. Allah saptırmadı bugüne kadar, bundan sonra saptırmasın. İyi ki Efendi Hazretleri gibi mürşit bulmuşum. İyi ki o beni bulmuş gerçi çocukluktan. İyi ki ben o zatı dinlemişim. Diploma alma Ahmet demiş. Söz tutmuşum. Anamı babamı dinleseydim bile helak olmuştum. Anacığım rahmetli çok diploma işini severdi. İlla Allah Ahmet, illa Allah Ahmet. Zor yutturuyorduk ona, aldık alacağız falan. Yutturuyorduk ona çok.
Evet. Dur dur. Şimdi bakın, burada bir dakikada söylediklerini söylüyorum. Bir, başlarken diyor ki aklı bir kenara koyacaksınız vahiyi anlamak için. Yani tekrar ediyorum, aklı bir kenara koyacaksınız vahiyi anlamak için. Yani tam Bakırköylük. Oradakiler tam din adamı olacak şekilde, çünkü akıl komple kenarda onlarda. İkincisi, okumamaktan bahsediyor. Yani okumayacaksınız diyor. İyi ki okumamışım, ne kadar hamd etsem az diyor. Çok